Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yopmail hesabı vereceğim. İki güzel yopmail hesabı var elimde. Gire görün arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk videom olduğu için lütfen 30 like atın. 30 like attınız mı Cadılar Bayramı Rosal'a hesap vereceğim. Söz veriyorum, Cadılar Bayramı Rosal'a hesap vereceğim. Lütfen bu videoya like atın. Bu arkadaşlar benim hesabım. Yan hesabım yani. Onlar arkadaşlar, üstteki iki tane hesap olan onlar benim ana hesaplarım. Arkadaşlar, ilk hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bunda neler varmış? Kostüm. Arkadaşlar, bu hesabı girmiyorlar. Ana. Bu hesaba hiç girmiyorlar. Sizin olabilir bu hesap. Aa, Tropic Sprout. Güzel. Dursun. Kulübün ismi neymiş? Bakayım. Ve arkadaşlar, bu hesabın yapmayı gösteriyorum. Arkadaşlar, Kurt Adam Leon yopmail.com. Arkadaşlar, diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar, şaşırmayın, şu ikisi benim hesaplarım. Ve arkadaşlar, diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar, ilk videom olduğu için 30 like istiyorum. Söz veriyorum, Cadılar Bayramı Rosal'a hesap vereceğim. Tekçe 30 like. Ha, Spike çıkmış. <clears throat> Arkadaşlar, bu hesapta neler var bakalım. Emojilere bakalım. Bak kostüm. Ha. Haydut Colt. Bir aksesuarı var. Arkadaşlar, bu çocuk galiba hepsini 7 yapmış.
Güzel arkadaşlar. Spike'la bir maç atalım hemen. Arkadaşlar, benim Spike'ım 25 rütbe. Proyumdur Spike'la. Yavaş sıkın. Golsüz çıktık. Arkadaşlar, kusura bakmayın, golsüz. Yes. Kanka, şu grifi bir ben alamadım ya. İnternet yapma internet. Aa, yine de gol attık, hiçbir şey. İnternet benim için yapma. Şah. Penny nasıl çıktın? <coughs> Üçünü de Penny öldürüyor. İnternet ya. İnternet. Arkadaşlar, kusura bakmayın, internet çekmiyor. Daha şimdi çekiyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar, cidden kusura bakmayın, internetim çekmiyor. Nereye sıktım belli. Şimdi öleceğim. Ha, ölmedim. Attı. İnternet. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.